iki bin yirmi iki Şubat ayı itibariyle engelli raporuyla Ö T V muafiyetli alınabilen en uygun otomobiller. Citroen C üç Fil bir nokta iki PureTech B segmenti hatchback kasa otomobil manuel vitesli. seksen üç beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi dört nokta dört litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı üç yüz on iki bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz doksan beş bin T L. Egea Hatchback Street bir nokta dört Fire. C segmenti hatchback kasa otomobil manuel vitesli. doksan beş beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi altı litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı iki yüz doksan bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı ise yüz seksen iki bin T L'ye denk geliyor. Fiat Panda Urban bir nokta sıfır A segmenti hatchback kasa otomobil manuel vitesli. yetmiş beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi dört nokta bir litre. Aracın normal liste satış fiyatı üç yüz yirmi sekiz bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz beş bin T L. Fiat beş yüz Colt bir nokta sıfır A segmenti hatchback kasa otomobil otomatik vitesli. yetmiş beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi dört nokta iki litre. Aracın normal liste satış fiyatı üç yüz yirmi bir bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz bir bin T L. Hyundai i yirmi Jump bir nokta dört B segmenti hatchback kasa otomobil otomatik vitesli. yüz beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi altı nokta dört litre. Aracın normal liste satış fiyatı üç yüz on yedi bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz doksan dokuz bin T L. Hyundai i on Jump bir nokta sıfır A segmenti hatchback kasa otomobil otomatik vitesli. altmış yedi beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi beş litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı iki yüz altmış bir bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz yetmiş dört bin T L. Mitsubishi Space Star Intense bir nokta iki B segmenti hatchback kasa otomobil otomatik vitesli. seksen beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi beş nokta bir litre. Aracın normal liste satış fiyatı üç yüz yedi bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz doksan iki bin T L.
Yeni Clio Joy bir nokta sıfır Xtronic B segmenti hatchback kasa otomobil otomatik vitesli. doksan beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi beş nokta iki litre. Aracın normal liste satış fiyatı üç yüz yirmi altı bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz dört bin T L. Toyota Yaris Vision bir nokta sıfır B segmenti hatchback kasa otomobil manuel vitesli. yetmiş iki beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi dört nokta yedi litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı üç yüz otuz bir bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz doksan beş bin T L. Dacia Sandero Stepway Prestige bir nokta sıfır Turbo B segmenti S U V otomobil otomatik vitesli. doksan beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi beş nokta üç litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı üç yüz yetmiş dört bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı ise iki yüz yirmi bin T L'ye denk geliyor. Fiat Egea Cross Street bir nokta dört Fire C segmenti S U V otomobil manuel vitesli. doksan beş beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi altı nokta bir litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı üç yüz bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı ise yüz seksen sekiz bin T L. Fiat Egea Easy bir nokta dört C segmenti sedan otomobil manuel vitesli. doksan beş beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi altı litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı iki yüz elli bir bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz altmış sekiz bin T L. Honda City Elegance bir nokta beş B segmenti sedan otomobil otomatik vitesli. yüz yirmi bir beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi beş nokta sekiz litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı üç yüz altmış dört bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz on beş bin T L. Renault Taliant Joy bir nokta sıfır Turbo Xtronic B segmenti sedan otomobil otomatik vitesli. doksan beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi beş nokta sekiz litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı üç yüz altmış dokuz bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz on sekiz bin T L.
Kia Stonic Cool bir nokta dört B segmenti S U V otomobil, otomatik vitesli. yüz beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi beş nokta sekiz litre. Aracın normal liste satış fiyatı üç yüz seksen üç bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz yirmi altı bin T L. Kia Rio Hatchback Cool bir nokta dört B segmenti hatchback kasa otomobil, otomatik vitesli. yüz beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi altı nokta iki litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı üç yüz altmış bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı ise iki yüz on iki bin T L'ye denk geliyor. Kia Picanto Feel bir nokta sıfır A segmenti hatchback kasa otomobil, otomatik vitesli. altmış yedi beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi dört nokta dört litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı iki yüz doksan bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz seksen iki bin T L.